Arkadaşlar merhabalar. KPSS Tarih Soru Bankası kitabımızdan devam ediyoruz. Test 4 İslamiyet Öncesi Türk Tarihi. Birinci sorudan başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi İslamiyet öncesi Türk devletlerinde askeri yapının unsurlarından biri değildir? Yani askeri kavram olmayanı arıyoruz arkadaşlar. Tek tek anlamlarına bakalım. Sadak, ok demek. Temren, okun sivri ucu. Bildiğimiz gibi şu şekilde çizelim. Sivri ucu. Kiriş, okun tutulduğu sert ip. Üzengi, at eğerin iki yanına asılı, binicinin ayağına destek sağlayan malzeme. Evet. Kotuz ise askeri yapı ile ilgili değil arkadaşlar. Daha çok devlet büyüklerinin hükümdarlık sembolü olarak başlarına taktıkları tüy ya da kıl demek. Cevabımız E şıkkı. İkinci soru. Türk tarihinde önemli bir yeri olan törenin oluşumunda 1, 2, 3 unsurlarından hangileri etkili olmuştur? Kağanlar tarafından konulan yasalar, kurultaylarda getirilen kurallar, Türk toplumundaki görenek ve gelenekler. Dikkat ederseniz hepsi Kağan, kurultay, Türk toplumu yani töre oluşumunda hepsinin etkisi var. Cevabımız E şıkkı. Bildiğimiz gibi töre sözlü kurallardı. Ama herkesin bildiği, uymak zorunda olduğu kurallardı. Üçüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi Türk Devlet Teşkilatı'nda önemli bir öğe olan kurultay ile ilgili değildir? Bakalım. Son söz hükümdara aittir. Evet. Senede en az 3 kez toplanırdı. Evet. Önemli bir olay olursa savaş, farklı bir olay olursa daha fazla toplanabilirdi. Kurultaya toy adı da verilirdi. Doğru. Boy beyleri de katılırdı. Evet. C şıkkına bir bakalım arkadaşlar. Üyelerine aygucu denirdi. Aygucu kurultay üyesi değildir. Aygucu başvezir demektir arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan. Evet, dördüncü soru. Tunçtan bıçak, ok uçları, küçük hayvan heykelleri, türlü hayvan betimlemeleri ve ota biçiminde ağaç evler Tagar kültürünün önemli yapıtlarıdır diyen bir araştırmacı Türklerin sahip olduğu 1, 2, 3 özelliklerinden hangilerine değinmemiştir? Bakalım. Sanat anlayışı, heykel diyor arkadaşlar, dikkat ederseniz. Betimleme demiş. Bunlar sanat anlayışını yansıtıyor. Başka neler var? Mimari tarzına bakalım. Dikkat ederseniz burada ota biçiminde ağaç evler demiş arkadaşlar. Demek ki burada mimari tarzından bahsetmiş. Fakat inancıyla ilgili herhangi bir bilgi yok. Cevabımız Bursa. Beşinci soru. Bu bilgilerin doğru olabilmesi için aşağıdaki düzeltmelerden hangisi yapılmalıdır? Metinde yanlışlık var. O yanlışlığı düzelteceğiz. Türk adı Bizans kaynaklarına göre Miğfer, Kaşgarlı Mahmud'a göre olgunluk çağı, Vamberi'ye göre türemek, Ziya Gökalp'e göre kanun ve nizam sahibi manaları taşır. Bu bilgilerin doğru olabilmesi için aşağıdaki düzeltmelerden hangisi yapılmalıdır? Evet, C şıkkında Bizans kaynakları yerine Çin kaynakları yazılmalı arkadaşlar. Şimdi düzeltelim. Türk adı Çin kaynaklarına göre Miğfer. Demek Çin kaynaklarında Miğfer olarak kabul etmiş. Diğerleri doğru arkadaşlar.
Altıncı soru. Bu bilgilerden hareketle ikili teşkilatlanmanın amacının aşağıdakilerden hangisi olduğu söylenebilir? İlk Türk devletlerinde memleketin idaresi Hunlardan itibaren Doğu ve Batı şeklinde ikiye ayrılmıştır. İkili teşkilatlanma denilen bu sisteme göre Kağan doğuda yer alırken Batı'nın idaresi hükümdar ailesinden ileri gelen bir kişiye, genelde Kağan'ın kardeşine verilmiştir. Bu bilgilerden hareketle ikili teşkilatlanmanın amacının aşağıdakilerden hangisi olduğu söylenebilir? Şimdi metnimize dikkat ettik. Doğu ve Batı şeklinde ikiye ayrılmış. Genelde Kağan'ın kardeşine veriliyor. Batı bölgesi denilmiş. Tabii ki burada cevabımız A şıkkı olacak. Devlet idaresinde kolaylık sağlamak. Yedinci soru. Kök Türk kitabelerinde yer alan bu ifadeler aşağıdakilerden hangisine kanıt olarak gösterilebilir? Üste mavi gök, altta yağız yer kılındıkta ikisi arasında insanoğlu yaratılmış. İnsanoğlunun üzerine ecdadım Bumin Kağan, İstemi Kağan oturmuş. Hangisini kanıt olarak gösterilebilir arkadaşlar burada? Tabii ki Türk kağanlarının cihan şumul fikri benimsediklerini. Dikkat ederseniz insanoğlu meydana gelmiş ve ecdadım Bumin Kağan, İstemi Kağan üzerlerinde bulunmuş diyor. Bu çok büyük bir devlet kurduklarının bir göstergesi. Diğer bir soru 8. Türklerdeki hukuk anlayışının içerisinde konar göçer yaşamın etkisinin olduğuna aşağıdakilerden hangisi kanıt olarak gösterilebilir? Konar göçer. Sulh döneminde kılıç çekmenin suç olması. Bu barışa verdikleri önemi gösteriyor. Hırsızlık yapmanın kesin şekilde yasaklanması. Türk töresinde hırsızlık yapmak suçtu arkadaşlar, yasaktı. Hafif suçlara 10 günü geçmemek üzere hapis cezasının verilmesi. Bu durum Türklerin göçebe yaşamını, yani konar göçer yaşamının sonucu. 10 günü geçmemek demiş. Demek ki göçebe oldukları için bu şekilde bir hapis cezası sistemi getirmişler. Bazı suçlarda devletin suçlunun mallarına el koyması, müsaade etmesi gibi el koyması, ağır suçlarda ölüm cezasının verilmesi, bu da önemli suçlarda görülen bir ceza. Cevabımız C. 9. soru. Aşağıdakilerden hangisi 1. Köktürk Devleti ile ilgili değildir? Bumin Kağan önderliğinde Töles boylarını kendilerine itaat ettirmişlerdir. Doğru. Tarihte Türk ismini ilk kez resmi devlet adı şeklinde kullanmışlardır. Evet. Kök Türk şeklinde. Avar devletini yıkarak 552 yılında meydana gelmişlerdi. Yani kurulmuşlardır. Doğru. Kentleşmeye dönük bir siyaset izlemişlerdir. Tam tersi, kentleşmeye doğru dönük değil. Konar göçer bir devlet olduğu için kentleşmeye dönük bir siyaset izlememişlerdir. Cevabımız Denizli. İkili devlet yönetimini benimsemişlerdir. Evet. İslamiyet öncesi Türk devletlerinin çoğunda olduğu gibi ikili yönetimi benimsemişler. 10. soru. Bu bilgilere göre Uygurlar hakkında yorumlarından hangilerine ulaşılabilir?
Uygurlar kışlık yerlerde konutlarını daha ziyade kerpiç ve ahşaptan, surları da kalın ağaç kütüklerinden yapmışlardır. Ayrıca Uygurlar deve ve ata dönük basit bir ulaşım mekanizması oluşturmuştur. Çok kalabalık gruplar halinde yola çıktıklarında atlardan, develerden ve arabalardan oluşan kervanları tercih etmişlerdir. Evet, bakalım. Konutlarını doğal malzemeden yaptıklarını, daha çok ahşaptan diyor arkadaşlar, bu doğru. Saldırı amaçlı yapılar inşa ettiklerini. Kale inşa etmiş. Bu saldırı değil, daha çok savunma amaçlı olur. 2 çıkarılamaz. Ilıman iklim bölgelerinde yaşadıklarına böyle bir şey söyleyemeyiz. Kaldı ki Uygurların bulunduğu Orta Asya toprakları ılıman iklim bölgesinde değil, sert karasal iklim bölgesinde, bu da değil. Dayanıklı yapı malzemesi kullanmadıklarını. Dikkat ederseniz arkadaşlar burada taş demiyor. Ağaç kütükleri diyor, ahşaplar diyor ve kerpiç diyor. Kerpiç bildiğiniz gibi toprak, sıkıştırılmış toprak. Ahşap çürümeye dönük malzeme olabilir. Ne kadar dayanıklı olur? Tabii ki dayanıklı malzeme kullanmadıklarına cevabımız B. 11. soruya geldik. Aşağıdakilerden hangisi ilk Türk devletlerinde hükümdarlara verilen ünvanlardan biri değildir? İlk Türk devletlerinde Şanyu, Tanhu, İlteber, İdikut ünvanları kullanılmış. Hatta bunu daha da arttırabiliriz. Erkin, Kaan, Han, Yapgu arttırabiliriz. Ama emir ifadesi, emir ünvanı İslamiyet kabulünden sonra kullanılmaya başlanmış. Cevabımız D. Evet arkadaşlar, bir sonraki test çözümünde görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.